Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size arabanın rölantide, yani kendi kendine çalışırken, rölantide çalışırken vuruntulu çalışmasının sebebi nedir? Rölantide vuruntu yapmasının nedenleri nedir? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca bu videoyu da sonunda beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Vuruntu nedir biliyor musunuz? Arabanın vuruntulu çalışması nedir? Bu motor çalışırken seri bir halde çalışması lazım arkadaşlar. Böyle vız diye dönmesi lazım. Kesinlikle metalin metale vurma sesi. Ondan sonra vurma sesi, tıkırtı sesi, kaşığın kaşığa vurması gibi demir sesi gelmemesi gerekir arkadaşlar. Veya motorun titrememesi gerekir. Eğer bunlardan birisini görüyorsanız aracınızın motoru vuruntulu çalışıyordur arkadaşlar. Gaza basınca vuruntu ayrı, rölantide vuruntu ayrı bir şeydir arkadaşlar. Gaza basınca vuruntu artıyorsa aracınız büyük ihtimal motor istiyor demektir. Ama rölantide de vuruntu ciddi arızaların nedenidir arkadaşlar, belirtisidir. Şimdi rölantide vuruntu neden olur? Ben bunun hakkında size bilgi vereyim. Birincisi eskimiş bujiler arkadaşlar. Bujilerin görevi ne? Şu gördükleriniz. Bujilerin görevi motor içerisinde bulunan hava yakıt karışımını tutuşturmaktır. Eğer bujiler eskidiyse ateşlemeyi tam olarak yerine getiremiyor arkadaşlar. Daha sonra motorda vuruntu sesleri, patlama sesleri duymanıza neden oluyor. Birincisi bujilerden şüphelenin. İkincisi buji kabloları arkadaşlar. Şu distribütörden gelen kablo var yani şöyle gidiyor gördünüz. Şu kablo arkadaşlar işte devamı distribütöre geliyor. O kablolar da distribütörden aldığı voltajı binlerce, binlerce voltluk voltajı bujilere iletmekle görevlidir. Bu kabloların ömrü bittiyse aracınızın motoru vuruntulu çalışır arkadaşlar. Diğer bir husus ise arabanın motoruna ihtiyacı kadar olan havanın girmemesi veya daha fazla, ihtiyacından daha fazla hava girmesi. Şu gördüğünüz karbüratör, bu araba karbüratörlü bir araba arkadaşlar. Ama enjeksiyonu da olur, ne olursa olsun motorun çalışması için içerisine hava yakıt karışımının tutuşması için içerisinde bir hava olması gerekir arkadaşlar. O havayı da hava filtresinde süzdükten sonra şey yapar. Aracın hava hortumu bunda yok ama diğer arabalarda var. Şurada mesela hava hortumu oluyor. Hava hortumunda bir sızıntı bilmem ne varsa, fazla hava giriyorsa veya eksik hava giriyorsa aracınız vuruntulu çalışır. Son olarak arkadaşlar arabanın motor istemesi. Bu hapı yuttuğunuzun resmidir. Vuruntu sesinin genellikle çözümü. Ya aracınız neyden dolayı Vuruntu yapıyorsa yapsın. Sanayide ustaya gittiğiniz zaman diyeceği şu: Aa, bu motor vuruyor, sökülecek, bakılacak, masraf ne çıkar sökülmeden bilemeyiz. Bu yüzden önce buji kablolarını değiştirin. Daha sonra bujileri değiştirin. Hava kaçağı olmadığına dikkat edin. Yağsız kaldığında da vuruntu yapıyor arkadaşlar. Motor yağını bir çekin, şu yağ şeyini, çubuğunu çekin, yağına bir bakın. Her şeyini bir kontrol edin. Eğer hala yağ tam, suyu tam, bujiler yeni, buji kabloları yeni ise bu sefer motor yaptırmaya girin. Çünkü vuruntu sanayide ustaya giderseniz direkt diyeceği ilk laf şu: Aa, bu araba motor vuruyor, o yüzden motor yapılması gerekli diyecek arkadaşlar. Evet, bu videomda size motor neden vuruntulu çalışır, motorun vuruntulu çalışmasının sebepleri nelerdir, bunları anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.